İşte ilk düdük. Maç başlıyor. Bandırmaspor maça başlayan taraf. Raşit ceza sahasının dışında çekti, kurtulmaya çalıştı ama izin yok. Mücadele devam etti. Sekti Hasani. Vuruş geldi. Kaleci son anda. İlk şut Floren Hasani ile Boluspor'dan 12. dakikada geliyor. Etkili geldi Boluspor. Savunmanın arkasına Floren Hasani yerden pas, sağda büyük boşluk var. Oraya doğru geçmiyor. Atak devam edecek, yerden Arda. Yattı, aldı topu. Mulumba. Savunmanın arkasında Tanke var, ona iyi pas. Tanke. Şimdi kontrol etti Tanke. Rahmetullah Berişbek geldi geriye. Yerden pas. Şut şansı, top ağlarda. Offside beklentileri var. İkinci yarıya golle başlıyor Bandırmaspor. Bakuna. Güzel paslaşmalar. Muhammed pası verdi. Bakuna öne geçiyor Bandırmaspor ikinci yarının başında. Baskı var. Kuakba, top çıktı. Tanke hemen kullandı Bakuna'ya. Bakuna harika pas. Ceza sahası Muhammed vuracak, yatarak müdahale iki oyuncudan. Topa diyor karşılaşmanın hakemi. Savunmanın arkasına Tanke hareketli. Tanke aldı. Tanke kaleciden döndü. Orkun gole izin vermiyor. Sekti. Savunma uzaklaştıramıyor. Doğancan önünde kaldı. Şut geldi, direkten döndü top. İkinci şans, savunma araya giriyor Hasani. Boluspor'un yakaladığı en önemli fırsat ikinci yarıda. Direkte patladı şut. Pres sonuç veriyor Bandırmaspor. Topu kazandı ama faul. Bu karara çok sinirlendi Bandırmaspor takımı ve kulübesi. Kritik maçta kazanan Bandırmaspor değerli izleyenler. 48'de Bakuna'nın golü 3 puanı getiriyor Bandırmaspor'a.